Evet sevgili takipçilerimiz, Ankara Gölbaşı Gökçehöyük mevkiindeyiz. 2022 yılında yaptığımız, anahtar teslimi yaptığımız 125 metrekare çelik evimizi sizlere gezdireceğim. Bu şekilde bahçesi var. İlk balkondan giriş sağladığımızda burada yaklaşık bir <clears throat> 18 metrekare 3'e 6 gibi bir balkonumuz mevcut. Burada sürgülü kapıyla Amerikan mutfaklı salonumuza geçiyoruz. Biz çelik kapıdan giriş yapacağız. Evet. Burada holden giriş yaptık. Asma tavan uygulamalarımız yapıldı. Bu şekilde. Mutfak dolabımız. Soba yakılıyor evde. Bu şekilde güzel bir görüntü oluştu. İstersek buradan balkona çıkış yapabiliyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi asma tavan ışıklandırmaları, ledleri gayet güzel. Şimdi oturma odamıza geçiyoruz. Yine aynı şekilde asma tavan uygulamamız oturma odamızda da mevcuttur. Gördüğünüz gibi alüminyum peteklerine kadar bizim kendi <clears throat> işçiliğimizle sonuçlandırılmış bir proje. Oturma odasından çocuk odasına doğru geçiyoruz. Burası çocuk odamız. Bu şekilde döşenmiş. Şimdi açayım.
Komple panel kapıları, parkeleri, fayansları, dolapları komple tarafımızdan yapıldı. Burada bir ana ebeveyn, ana banyo var. Ana banyomuzda klozetimiz, fayanslarımız, çamaşır makinesi dolabı, duşakabin. Burada ekstra bir havlular için bir dolap. Banyo dolabı. Burada ileride gördüğünüz gibi burada yine sigortalar. Birisi evin iç tesisatı için, diğeri de dışarıdaki aydınlatma için ana sigortalar. Burası yatak odası. Bu şekilde. Burası ebeveyn banyosu. Burası da full duşakabini, banyo dolabı. Komple full şekilde. Evimizin arka tarafında ayrıca bir 12 metrekare kalorifer dairemiz, 3 metrekare dışarıdan girişli banyomuz mevcuttur. Onları da daha uzun bir videoyla sizlere tanıtım yapacağım. İyi günler diliyorum.